Evet arkadaşlar, Ziraat A T M'sinden kredi kartıyla, özellikle belirtiyorum, kredi kartıyla telefon bloke kaldırma işlemleri, telefon ekleme işlemleri ve telefon güncelleme işlemleri yapacağız arkadaşlar. A T M'ye kartımızı takıyoruz. Evet arkadaşlar, benim kartım hem banka kartı olarak kullanılıyor hem kredi kartı olarak kullanıyor arkadaşlar. Ee, ben kredi kartı ile işlem yapacağım için kredi kartını seçiyorum arkadaşlar. Evet, şifremi girmemi istiyor. Evet arkadaşlar, şifremi girdim ve burada bana A T M seçeneklerini sundu arkadaşlar. Arkadaşlar buradan diğer işlemler diyoruz. Evet, buradan bankat kumbara, sim kart bloke kaldırma, başvuru işlemleri ve kart iptal olarak A T M bize seçenekleri sunuyor arkadaşlar. Biz ne yapacaktık? Sim kart bloke kaldıracaktık. Telefon güncellemesi yapacaktık ve telefon ekleme işlemi yapacaktık arkadaşlar. Burada bize sim kart bloke kaldırma butonunu, butonunu A T M sunuyor arkadaşlar. Biz sim kart, eğer varsa sim kartımızda bloke, sim kartımızdaki bloke kaldırma işlemini yapalım arkadaşlar Ziraat A T M'sinden. Ama zaman aşımına uğradık. Buradan evet diyoruz. Sim kart bloke kaldırma butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sim kart blokeniz kaldırılacaktır. Onaylıyor musunuz diyor. Eğer blokem varsa bankada sim kartımla ilgili kalkmış olacak arkadaşlar. <clears throat> Evet diyorum. Sim kartınız üzerinde bloke bulunmamaktadır diyor arkadaşlar. Eğer sim kartımda bloke olsaydı e, otomatikman şu anda kalkmış olacaktı. E, Ziraat A T M'lerine diğer bankalara göre biraz daha kolay. Herhangi bir şifre falan bildiğim kadarıyla istemiyor arkadaşlar. Eğer hattım blokeye düşerse tekrar video çekerim ve e, sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Şimdi gelelim tekrar diğer işlemlere arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sim kart bloke kaldırma seçeneğini bize sunuyor A T M, ancak telefon ekleme ya da A T M'den telefon ekleme ya da A T M'den telefon güncelleme işlemini bize şu anda A T M sunmuyor arkadaşlar. Bunun için peki ne yapmalıyız? Arkadaşlar bunun için e, müşteri Ziraat Bankası müşteri hizmetlerini aramalıyız ya da Ziraat Bankası şubelerine gitmeliyiz arkadaşlar. E, sim kart ekleme ve e, sim kart güncelleme, numara ekleme ve numara güncelleme işlemlerini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ziraat'ın A T M'sinden sadece e, sim kart bloke kaldırma işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. E, Ziraat mobil aracılığıyla olur mu? Onu henüz e, denemedim. Bakayım. E, eğer olursa sizlerle onu da paylaşabilirim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.